Şok Market'te bu cuma elektrikli ev aletleri, mobilya ve nalbur ürünleri var. Gelin birlikte bakalım. Arkadaşlar cuma günü şok mağazasında olacak. Normalde cumartesiydi. Sokağa çıkma yasağından dolayı bir gün öncesine alındı. Haberiniz olsun. Arzum Olivia seramik tabanlı ütü üç yıl garantili bir ürün, iki bin dört yüz watt gücünde yüz otuz dokuz T L. Yine bir Arzum ürünü epilasyon cihazı. İki hız ayarı var, temizleme fırçası ve saklama kılıfı ile birlikte. Arzum'un diğer markalardan farkı bir yıl daha fazla garanti sunması, üç yıl garantili bir ürün. yüz yirmi dokuz T L Cuma günü şok mağazalarında sokağa çıkma yasağından dolayı. Arzum'dan bir de Linda saç kurutma makinesi. Bu da yine üç yıl garantili bir ürün, iki bin watt gücünde ve difüzör başlığı da yanında hediyesi, seksen dokuz doksan fiyatı var. Felix'ten akıllı baskül. Peki neden akıllı baskül? Vücudunuzdaki yağ ve su oranını hesaplayabiliyor. Maksimum yüz elli kilograma kadar da tartabiliyor. yetmiş dokuz doksan, bu da üç yıl garantili bir ürün. Mermer desenli katlanır masa. yüz beşe yetmiş santim ölçülerinde siyah mermer ya da beyaz mermer desenli. Yüksekliği de yetmiş beş santim. Bazı abonelerimiz soruyorlar. yetmiş dokuz doksan. Çok amaçlı dolap, rengarenk bir dolap, yüz sekiz santim yüksekliği var. sekiz tane sepeti var, kırk beş santim de genişliğinde. Cuma günü şok mağazalarında yüz yirmi dokuz liraya gelecek. Bunlar demonte ürünler. Kendiniz çok rahat bir şekilde evde kurabilirsiniz. Kullanım kılavuzu ve diğer, e, aletleri de içerisinden çıkıyor diyelim. Bir hatırlatma yapalım müsaadenizle lütfen. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Teker teker net şekilde sizlere tahmin ya da gelebilir tarzında değil, gerçek resmi kataloglardan ürünleri paylaşıyoruz. Abone olursanız da her şeyden haberdar olursunuz. Silver sandalye elli dokuz doksan, A yüz bire BİM'e gelen bir sandalye bunlar. Şimdi Goodyear'dan Ultra Grip Oto kış lastiği. Goodyear gerçekten lastik konusunda çok öncü, güzel bir markadır. Önemli olan lastiğin üretim tarihidir. Yumuşaklığı ve o muhafazası açısından kauçuğunun iki bin yirmi üretim yılı ve arkadaşlar bu ücretsiz teslimat yapılıyor. dört yüz altmış dokuz T L tanesinin fiyatı, e, güzel bir ürün, haberiniz olsun. Atlas benzinli jeneratör iki bin iki yüz watt gücünde iki tane çıkışı var, altı buçuk beygir, bir depoyla ortalama yükse, yükte maksimum on üç saat boyunca sizi elektriksiz bırakmıyor. iki yıl garantili bir ürün, bin dört yüz doksan dokuz T L. Evet, nalbur ürünlerinde Atlas markası geliyor. iki yıl garantili elli litre yağsız kompresör, yirmi beş kilogram, bir beygir, iki silindirli, altmış desibel ses seviyesi var, yüz elli litrede hava hacmi var. bin üç yüz doksan dokuz lira. Bu cuma Arkadaşlar şok mağazalarında aynı BİM'le aynı güne geliyor. Yarın BİM'in de aktüel ürünler günü biliyorsunuz. Ussu darbeli matkap beş yüz watt gücünde. Tetik sabitleme ve devir ayarı da var. Sağa sola dönüş özelliğiyle doksan dokuz doksan, iki yıl garantili bir ürün. Ussu markasından ben bu markayı ilk, ilk kez gördüm. Şok mağazalarına geliyor. Bir tane kesme taşı hediyeli avuç taşlama cihazı var. beş yüz watt gücünde on bir bin devir yapıyor. Dakikada doksan dokuz doksan. Ussu markasından bir de vidalama aleti var. Şarjlı vidalama aleti yirmi dört parça aksesuar seti ile beraber elli dokuz doksan, üç nokta altı voltluk. Ussu'dan bir de silikon tabancası gelecek kırk watt gücünde. İki tane de mum silikon yanında hediye, özellikle, e, hobi ürünleri yapanlar için bulunmaz bir ürün bu. on dokuz doksan beş fiyat olarak da bence güzel. Ussu'dan on altı inçlik organizerli takım çantası, üstte böyle dübel, tornavida, vida, çivi koymak için on dokuz doksan beş. Ussu'dan iki artı bir tornavida seti neler var? Yıldız tornavida, düz tornavida, bir de kontrol kalemi var. on T L'de bunun fiyatı, her evin ihtiyacı olan ürünler bunlar. Doğrulardan iki artı bir basamaklı merdiven, galvaniz kaplamalı, maksimum bir metreye kadar yüksekliği var. altmış dört doksan. Çekiç gelecek nalbur ürünleri arasında on T L, ben doksan dokuz kuruşları yuvarladım. Şok Market dört Aralık iki bin yirmi aktüel ürünlerinde şerit metre de geliyor. on T L'ye üç metre uzunluğunda on T L. Ne alırsan iki liralık ürünler var. Yine nalbur ürünlerinden kancalar var, beton çivisi var, perde rayı var, sunta vidası var, plastik kablo bağı var, çelik kroşe var, bir sürü ürün. Cuma günü şok mağazalarında iki T L. Peki çocuklar için neler var? Ben kimim? Kitap çeşitleri panda, tavşan, polis, dinozor, araba ve astronot. Tanesi altı T L, güzel bir kitap. Evet ve son ürüne geçtik. Cuma günü şok mağazalarında süper fırsat paketi yirmi beş lira ve üzeri alışveriş kampanyaları şok indirimlerinin vazgeçilmezleri arasında Cillit Bang'ten yağ çözücü sprey ve yanında kir çözücü sprey her biri yedi yüz elli mililitre yirmi beş lira ve üzeri alışverişlerde otuz dokuz liradan on dokuz liraya inmiş oluyor.